Arkadaşlar yine bir P S bölümüyle karşınızdayım. Böyle çekiyorum. Şimdi biraz zor çekiyorum ama şöyle çeksem sanırım iyi olur. Ayağım. Ayağım. Ve Wilson geliyor. Bınk bınk sesinden anladım. Artık Wilson'un geldiğini bınk bınk se- Of. Buradaydı, buraya gitti. Wilson'a bak. O <laughs> yakaladı. Keşke hızlıca ka- kaçsaydım. Bu arada saat birazcık erken. Ben birazcık erken kalkıyorum. Ben yani yaz olsa bile birazcık sabahçıyım. Ben bu arada ittirme gücünü ve çift zıplama gücünü aldım. Ve lan şeyim nerede benim? Benim altın elmam vardı. Altın elma. Evde misin? Hey. Aa, altın elma yok. Almıştım ben onu. Hmm. Bakayım şöyle. Nasıl olmazsın ya? Bu ne? Aa. Tam arada böyle olur. Şu ne? Ha, çöp, çöp kutusuymuş. Kutu diyorum, poşeti. Ha, nerede olabilir benim altın elmam? Gördünüz mü arkadaşlar? Gördüyseniz hemen yazın yorumlara. Açıksa. Ee, bulamıyorum. Evet. Ee, şem, şemsiyeyi de attım. Ee, altın elma neredesin? Altın elmamı arıyorum. Ver bana. Onu almak için çok uğraştım ben. Nerede? Harbiden onu almak için ben bayağı bir uğraştım. Ama bulamıyorum. Ve kol. Kol bu. Bu arada bir tane daha kol var. Bakın şurada mor kol. Ben hala siyah kolla oynuyorum. O da yedek. Evet, kapıyı açtım. Ekranımı döndürmeden gidiyorum çünkü döndüremiyorum yani, çok zor. Evet, şöyle döndürebilirim. Hoppala. Ve burada şöyle bir bug oluyor. Mesela ş- dur, yapamadım. Zıplarken böyle, aa, dur. Dur, hareket ettiremiyorum ki.
Zıplarken merdivene... Aa, kapandı. Heh. Zıplarken merdivene tutunabiliyorsunuz ve orada da hep böyle düşüş animasyonunda kalıyorsunuz. Dur bir dakika, yapacağım ya. Yaparım ben onu bu arada. Yapıyordum hadi. Dur, aşağıda oluyor ama aşağıda olur. Ama aşağıda Wilson tehlikesi var. Aşağıda Wilson te- Aha bakın oldu. Böyle çıkıyorsunuz yukarı. Böyle. Ve bu daha hızlı çıkmanızı sağlıyor. Bu mobilde yok. Mobilde eski sürümlerinde vardı. Benim kanalda oynadığım o bir nokta sıfır sürümünde vardı. Şimdi kaldırdılar onu ama burada hala var. Nedense. Oo, raylardan bile ses geliyor artık. Mobilde raylardan ses gelmiyordu. Ee, raylardan ve birkaç yerden. Şimdi unuttum. Evet, aşağıya indik. Oğlum şu Wilson'un arabasının bagajında ne var ya? Ben çok merak ediyorum. Ne ne var oğlum, bari arabanın anahtarını bir yere koysaydınız. Hani niye koymadınız ki? Belki arabanın bagajında bir şey var. Wilson'u da ittim. Kaçın. Ouch. O Wilson ne büyük ev yapmış. Yakaladı. Ya Wilson sen beni nasıl yakalarsın? Yakalanınca da sandık çıkıyor. Hoppala. Evet, koşuyorum. Bu arada burada Roblox da var. Hatta Roblox oynayalım birazcık da. Roblox, Roblox. Roblox, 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 Roblox. Ve çok güzel oyunlar var. Zaten Roblox'ta çok güzel oyunlar var. Ve bakın girişi böyle. Gene Roblox'taki aynı oyunlar. Ee, ne oynasak? Oha! Ronaldo! Gelin hemen Ronaldo'nun ailesiyle tanışalım. Dur, çıktım yanlışlıkla. Ha, dur tıkla. Hemen Ronaldo'nun ailesiyle. Oyunun adı Ronaldo, Ronaldo'nun ailesiyle konuş.
Ve evet, gene alakasız bir oyun. Roblox'un klasik alakasız oyunları. Hayır, gidiyor. Aa, tren orada kaldı. Bu arada buradaki adım değişik. Buradaki Roblox adım. Bordo bereli yaptım adımı. Sonunda da bir sayı vardı da unuttum. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm, illa trene mi binmem lazım? Hayır, Roblox treni. Gitti lahmacun fırını. Aha. Aa bak. Aa, eziyorsunuz beni. Dur, şuna basarsak. Yeşil olmuş zaten. Koşuyorum. Aa, Ronaldo. Sü. Da di da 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 da. Emir, bu fotoyu al, edit yap. Tamam mı bak? Bak, aldım fotoyu. Tamam. Şu fotoyu da alalım. Al, şöyle edit yaparsın. Falan. Bunu, bunu da al. Tamam. Bu arada Emir YouTube'a başlamış. Yani başlamamış da diyebiliriz. Son bir tane video atmış. O da eski. Aha. Gelelelay. Burada IShowSpeed var. Ne alaka diyeceksiniz, Ronaldo'nun hayranı olduğu için. De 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 da. Aa, burada da IShowSpeed var. Hey Speed. Speed abimizin kaslara bak be. Speed abimizin kasları. Yalnız hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Bu arada şurada imgalip nokta com yazıyor bakın. Size nasıl yazıyor? Bakın şurada. Bir şey nokta com. İmgalip. Bakın, IShowSpeed'e dokunduğunuz zaman diririra diyor. Diririra. Aha, tren. Tren. Trene bindim. Harbiden bin. <laughs> Roblox'un en troll oyunu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.